Çocuklar hepinize merhabalar. Bu videomuzda bir tane okuma anlama metnini birlikte okuyup inceleyip daha sonra bu metinle alakalı sorulara birlikte cevap vereceğiz. Hazırsanız başlayalım. Piknik. Aylin ve Emre ailesiyle birlikte göl kenarına pikniğe gittiler. Güzel bir gün geçirdiler. Ağaçların gölgesinde oturup oyunlar oynadılar. Emre kuşları izlerken Aylin çiçek topladı. Aileleriyle birlikte yemek yiyip nehir kenarında yürüdüler. Doğayla iç içe oldukları mutlu bir gün geçirdiler. Haydi metnimizi bir kez daha okuyup anlayalım. Piknik. Aylin ve Emre ailesiyle birlikte göl kenarına pikniğe gittiler. Güzel bir gün geçirdiler. Ağaçların gölgesinde oturup oyunlar oynadılar. Emre kuşları izlerken Aylin çiçek topladı. Aileleriyle birlikte yemek yiyip nehir kenarında yürüdüler. Doğayla iç içe oldukları mutlu bir gün geçirdiler. Kimler pikniğe gitmiş? Cevap verelim metne göre. Aylin ve Emre pikniğe gitmiş. Emre neyi izlemiş? Cevap verelim. Emre kuşları izlemiş. Diğer bir sorumuz. Aylin ne toplamış? Aylin çiçek toplamış.